Merhaba canlar. Bolluk, bereket, zenginlik konuşmalarında 13. maddeye geldik. Bu sefer kaynağın tekliğinden bahsedeceğiz. Bir öncekiyle çelişki ifade etmiyor. Bir öncekinde dedik ki sana gelebilecek kaynaklar sınırsız olabilir. Bir sürü yol var. Şimdi de o yollar nereden geliyor? Tek bir kaynaktan geliyor, Yaradan'dan geliyor. Sen Yaradan'la bağlantını güçlü tuttuğunda o sana senin tezahür edemeyeceğin bir sürü kaynaktan bir akış sağlayabilir. Yeter ki kalp, zihin, ruh, beden bağlantını onunla birlikte hisset, onu içinde hisset, onu senin varlığın olarak hisset, seni onun varlığının bir parçası olarak hisset. Sana gelen her şey tek bir kaynaktan geliyor. Ve sen kalbini o kaynağı açtığında bolluk ve bereketle dolmaması için hiçbir sebep yok. Kaynağın tek olduğu inancı, senin o kaynağın bir parçası olduğun inancı, her şeye sahip olmaya zaten doğuştan hakkın olduğu inancı bolluk ve bereketini kolaylaştıracaktır. Görüşürüz.